04.07.2013 tarihinde İl Genel Meclisi Başkanlığı'ndan Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen İlimiz Türkiye İlçesi gayrimenkul büyük onarım giderlerinde kullanılmak üzere 570.000 TL'nin yine Türkiye İlçesi küçük onarım giderlerinde kullanılmak üzere 110.000 TL'nin numaralı harcama kaleminden alınarak Türkiye İlçesi Köylere Hizmet Götürme Birliği faslına aktarılması hususunda komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde ilçenin kendi bütçesi vali onayı ile bütçelendirilmiş olduğundan ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ihale hazırlıklarının yapıldığı tespit edilmiş olup ödeneğin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından harcanmasının uygun olacağından aktarımın yapılması uygun değildir. Takdir Yüce Meclisimiz.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Veysel Bey.
Sayın Başkan, Meclisin değerli üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Zaten başka bir sonuç beklemezdik herhalde. Yani biz yıllardır anlattık. Meclis çalıştı, parayı aktardı, para çıkarttı, projeler çıkarttı. Ama bu 2009 yılından beri, yani ben eğitimci olduğum için bu konularda biraz hassasıyım, milli eğitim konusunda. Ama maalesef milli eğitim hiçbir tarafa çivi çakmadı. Yeni eğitim öğretim sezonunda malumunuz 4+4 artı 4 eğitim sistemi var. İlçemiz sel felaket yaşamış. Yine durum ortada. Yine çivi çakılmamış bu kadar para varken. Ama köylere hizmet götürme birlikleri ve meclis üyeleri yüzlerce ihale yaptı. Çıkan parayı en kısa zamanda kullandı. Yani gerekli yatırımları anında gerekli şekilde işlemleri yaptı. Biz de konuyu halen de baktık bir kıpırdama yok. Sayın Valiyle paylaştık. Valimiz de çok yani olumlu karşılamıştı. Sizlerle de paylaştık. Ben ya sabahtan beri de bunun için bekliyorum. Bunu olumlu geçecek diye. Yani bu şekilde bekliyorum.
Ben komisyon başkanı olarak bilgi vereyim.
Yani
Şu anda ilçe milli eğitim çalışmalarını tamamlamış.
gerekçesiyle onu şey yapalım.
Olay ihale aşamasına gelmiş. Onun evveliyatında da zaten para il valisi tarafından AFAD'dan gelen para bütçelendirilmiş. Meclis tarafından bütçelendirilen bir para da değil. Şu aşamada ihalesinde bir problem de gözükmüyor. Bir hafta içinde falan ihaleye çıkacak yani.
Sayın Başkanım şöyle bir şey yapayım. Yani bu meclisin yetkisinde mi, valinin yetkisinde mi? Bir. İkincisi de ben İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yani Sayın Mali Hizmetler Müdürümüz konuştu. Ne kadarı bütçelendirildi, ne kadarını kullandığını.
Veysel Bey, problem yok paranın harcanmasında.
Yok şu şekilde söyleyeyim.
Şu anda inşaat harcıyor.
Biz bundan 3 ay falan önce 8,5 milyon para çıkartmıştık. Halen daha İl Milli Eğitim Müdürlüğü bu parayı kullanamadı. Küçük bir araç alındı. İhale ilanları falan vardı. Ben onu da şey yapıyorum.
Yani ihale aşamasındaysa bir şey demiyorum ama değilse teşekkür ediyorum.
Problem yok, görüş. Teşekkür.
Yoksa problem yoksa
Problem yok. Komisyon raporu üzerinde başka söz almak isteyen var mı? Ya şeyi de çok doğru bulmuyorum. Yani onu söylemeden de geçemeyeceğim. Yani bütçelendirmesini meclisin yapmadığı, AFAD'dan gelen bir paranın tekrar meclise sunulmasını da kendi adıma çok da doğru bulmadığımı da belirtiyorum.
şimdi para ne etsin diye
Yani sonuçta bu paranın tasarruf hakkı meclis tarafından takdir edilmemiş.
Ama Sayın Başkan bu parayı da bir yere kullandırması
Daim
Komisyon sonra
lazım. Yani kullanılması lazım.
Daim Encümen'de Mehmet Bey aktarabiliriz dedi.
ya aktarılmasında biz
Onun için buraya geldi yani mesele değil.
sonra görüşelim.
Dedi daim encümen
Aktaralım dedi. Vali Bey aktaralım dedi. Vali
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Oy çokluğuyla mı oy birliğiyle mi? Anlayamadık biz.
Kim oy vermedi?
Ya başkanım bunu Vali Bey söyledi. Vali Bey bu daim encümen çıkan bir karar.
Vali Bey söyledi, görüş alındı.
Tamam, problem çözüldü, sıkıntı yok. Aktarabiliriz ama şeyde çıkmış, ihaleye çıkmış Milli Eğitim. Bir sıkıntı yok.
Bu milletin mi Türkiye'de mi?
Türkiye'li Milli Eğitim.
O zaman sonra Milli Eğitim Müdürü bu işi biliyor.
Yani eğitimle görüşüldü,
Yani onu...
Telefon açtı.
Vali Bey görüş aldı, hepsini aldı.
Neyse 42'ye gidecekti, 42'ye gidecekti.
44.
44'e
Milli Eğitim seni dinlemiyor.
Ya arkadaşlar siz de biraz komisyonu düşünün ya. Bugün öğleden sonra bize 6 tane dosya gelmiş. O yüzden ben cenazeye de katılamadım.
Uğur Bey, dün
Yani şimdi dünü ya da evveliyatı yok.
çarşamba günü Milli Eğitim Müdürü Vali Bey'i aradı. Dedi ki biz bu ödeneği kullanabiliriz, köyler birliğine aktarın dedi. Sinop Milli Eğitim Müdürü söyledi bunu. Mehmet Bey'e sorduk, uygun mudur, uygundur dedi. Ondan sonra burada önergeyle bu şey gündeme geldi. Yoksa
Bana da acil önerge vermemi istiyorsunuz.
O zaman komisyonun rapor yazmasına gerek yok.
Sizinle paylaşın.
Sayın Vali ile encümen gelsin raporunu yazsın o zaman.
o zaman buna niye gerek yok?
Yani o zaman biz öyle uygun gördük komisyon olarak.
Yok ben komisyona buna bir şey demiyorum. Yani bu yapılan yanlışı niye yaptı dedi daire bize.
Daire bir yanlışlık yapılmadı şu anda. Arkadaşlar önerge verilmiş. Önergeyi veren AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Şükrü Işık ve başka imzalar da var.
Tamam.
Bugün sabah ilçe milli eğitimiyle görüşüldü. Erkan Bey de vardı. Problem yok. Şu anda ihaleye çıkıyor.
Başkanım bu olay bizden çıkmadı. Bu olay daim encümenin gündemine geldi. Gündemde değil, gündem dışı geldi. Böyle yapılması lazım dediler. Biz orada öyle karar aldık yani.
Gündem.
44. maddeden devam edildi.
Gündem.